Oğlum ben kaptanın sesini duyunca bir acayip oldum ya. Adam hasta hasta kaç haftadır, aylardır hatta yatıyor orada ya.
Az kaldı az kuzen. Az kaldı çıkacak.
Senin de sanki bir bildiğin var da bana söylemiyorsun ha. Az kaldı, az kaldı bu iş bitecek. Ha?
Yürü abi yürü.
Aa, taksi geliyor işte. Aa, Talip abi. Talip abi nasılsın? Talip abi gözüne ne oldu ya?
Dün gece eve hırsız girdi. Karşı karşıya kaldık. Yumruğu vurunca bayılmışım.
Geçmiş olsun abi. Biz de çocuklara baklava götürüyorduk. Hadi atlayalım taksiye.
Tamam tamam. Bak sen ya hem hırsız hem arsız şerefsize bak ya.
Her kimse yakalanacak. Neyse ben bir Şehriban Hanımlara uğrayacağım. Görüşürüz gençler.
Görüşürüz abi. Geçmiş olsun. Hadi kuzen ne bekliyorsun? Abi oraya bol çiğ et oraya. O morluğu alır onu, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Şehriban, senin ayaklarına yere değmiyor mu anacığım?
Hı. Sucuk da yapamaydık acaba?
Kız evlenince yaparsın sucuğu. Hah geldi galiba.
Dur, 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 daha bunu sıkacağız biz.
O ne kız?
Afrodit kokulu bu Talip için.
Ha, sık sık yemek koktuydum zaten.
Ah! Ay ne yaptın Maşka?
Ah! Parfüm sıktı gözüme. Parfüm sıktı gözüme. Allah seni ne etmeye yandım. Başka kız, bak edebinle otur adamın yanında rezil etme beni. Geldim. Geldim. Ah, ah.
Emergency çağırayım mı?
Ah.
Günaydın Şehriban Hanım.
Günaydın Talip Bey, hoş geldiniz. Şey oldu gözüme de alerji. Ay hayırdır sizi gözünüze oldu?
Lan oğlum, adamcağızın gözü çok kötü olmuş da. Benim anlamadığım şey şu. Bizden sonra bir daha hırsız mı girdi bu?
<clears throat> Ya kuzen ne diyeceğim? Ben Tuncer'e gideyim bunu okutayım da. Sen de bizim çocukların yanına uğra biraz para bırak.
Tamam beraber gideriz Tuncer, oradan çocuklara geçeriz.
Ya sonra geç kalıyoruz, Kandemir abi bir dünya laf ediyor.
Onlar mal almaya gitti, yetişiriz.
Ya kuzen 40 yılın başı bir şehir çattık seninle. Hem Tuncer seni gördü mü durmuyor onun ağzı. 2 saat konuşacak edecek falan filan. Ben gideyim bunu halledeyim. Sen de git o işi hallet bitsin gitsin.
İyi tamam, ne ısrar ettin ya. Kaptan be, şu ileriye geçince beni bırakır mısın? Güzel. Tuncer Amerikan sinemasından girerse çakı verirsin yumruğu.
Tamam ben de o.
İyi hadi. Görüşürüz. Kaptan kolay gelsin, hayırlı işler.
Tam diyorum koca adam yalan söyleme. Abi ileriden sola döneceğiz.
Ay efendim vallahi çok üzüldüm. Yani elleri kırılsın inşallah kim yaptıysa bunu.
Sağ olun Şehri Hanım, teşekkür ederim.
Allah korumuş Talip Bey. Ya silah olsaydı?
Ceo yakalar o hırsızı değil mi Ceo?
Yani zaten hırsızlık büro ilgilenmiştir o işte de. Siz verdiniz mi ifadenizi?
Hı, sordular, anlattım. Hülya Hanım o kadar kötü şeyler söyledi ki direkt aklıma siz geldiniz Ceyhun Bey oğlum.
Ceyhun kafidir. Yani ev sahibi sizden şüpheleniyor öyle mi?
Aa, ne şirret fikirli kadınmış canım o da. Baksana adamcağızı ne hale sokmuşlar annem.
Ceyhun Bey oğlum. Ceyhun. Bak ben bugüne kadar hep onurum için yaşadım. O yüzü mutlaka bulmamız gerek. Yapanlar yakalanana kadar bana huzur yok. Bana yardım eder misin?
Estağfurullah canım ya. Zaten vazifemiz. Ben ararım büroyu, bizim arkadaşlar işi şey yapar, devralırlar. Sonra gider sizin evde yeniden bir inceleme yaparız.
Siz hiç merak etmeyin efendim. Ceyhun o hırsızları yakalar, yakalar. Üzülmeyin, dert etmeyin. Ceyhun'um yakalar o hırsızları değil mi annem?
Ceo yılın polisi çünkü. Ha.
Ya gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. İçimi çok rahatlattınız, sağ olun. Gerçekten her şey için çok teşekkür ederim.
Ne demek efendim, rica ederiz. Ha, bu arada başınıza gelene çok üzüldüm. Büyük geçmiş olsun.
Enişte, yengeme randevu vermiyor mu? Sık sık buluşmanız lazım. Tanıyın birbirinizi. Baş başa kalmanız lazım.
Maşukam, yengem senin içeride işin yok mu? Fatma ablası al hadi sen Maşuka'yı.
Gerçekten Maşuka Hanım, lafı ağzımdan aldınız. Laf gelmişken hazır bir çay içelim mi Boğaz'a nazır?
Çay Boğaz'da. Olur tamam.
Talip abi çıkalım mı?
Tamam Ceyhun. Görüşmek üzere. Her şey için gerçekten çok teşekkür ederim.
Görüşürüz efendim. Ay, ay okumadım Ceyhun, okumadım anne bugün dur.
Buyurun.
Tschüss.
Çöz.
Doğru söyle. İkisini birden okudun değil mi? Nasıl değilsin sen yenge?
Şimdi sana üfleyeceğim Maşuka. Gel üfleyeceğim sana. Sen beni delirttin kız artık. Bak hala temizlik borcum var. Hala işini.
Ha! Hayır, hiç de bile. Ben iki tane bir banyoyu temizledim, iki tane bulaşık borcu oldu saymış oluyor.
Nerede temizledin? Sapsarı.
Aa!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?